Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an inanılmaz ilk defa tamamen spontane bir video çekiyorum ve bu spontane videoyu da bu şekilde çekiyorum. Yani süslenip bir şekilde çekiyorum. Diğer türlü maratonlarda falan zaten hep spontane şekilde ilerliyorum. Şu an çok şaşkınım arkadaşlar. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere bir kitap alışverişi konumuz şu an. Fakat ben hayatımda böyle hızlı sipariş görmedim. Böyle inanılmaz hızlı süreçte ilerleyen otuz altı saatte gerçekten arkadaşlar ben bu alışverişi on üç Ocak saat dörtte yaptım. Sabah karşı dörtte yaptım. Hatırlıyorum bunu. Ama bugün şu an on dört Ocak saat üç buçukta geldi kargo. Yani otuz altı saat olmadan kargonun gelmiş olması beni inanılmaz şaşırttı. Yani ben ilk defa Amazon'dan sipariş yaptım ve bu kadar sekiz kitaplık bir kargoyu bu kadar hızlı süreçte tedarik etmeleri ve üstüne de bana gelmesi çok şaşırttı yani. Demek ki bazı sorunlar sadece kargo odaklı değilmiş. Yani sadece kargo firması nedeniyle değilmiş. Bazı e, sitelerin de bunda payı varmış. Bunu söylemek istedim. Ben e, sürekli Amazon indirimlerini kaçırıyordum arkadaşlar. Yani sürekli. Hatta bir ara patladı böyle Harry Potter'lar yedi liraydı. Müthiş kitaplar inanılmaz indirimdeydi. yüzde yetmişe varan popüler kitaplarda indirimler vardı. Fakat ben o indirimi kaçırdım. E, sonra dedim ki ben bir tane Amazon indirimini yakalayacağım dedim ve hatta arkadaşımla da konuştuk bunu, yani o Amazon'da alışveriş yapıyormuş ve ben hiç alışveriş yapamadığımı, çünkü asla denk gelmediğini söyledim. Şans mı nedir bilmiyorum fakat ardından Amazon'un klasik indirimi ortaya çıktı birdenbire ve ben de zaten hani okumalarımı bir tık o yöne yönlendirdiğim için klasiklerde alınacak bir sürü kitabım vardı ve bunu değerlendirdim. Şahane kitaplar aldım arkadaşlar ve bu sekiz kitabı da bence inanılmaz uygunu aldım. Ortalama iki kitap dışında diğer kitapların indirimi yüzde elli, bir tane kitabında yüzde kırk indirimi var diye hatırlıyorum. Neyse şimdi kitaplara geçelim. Özgün bir tane videosunda, yani bu popüler kitaplarla olan indirimli videosunda on tane kargo geldiğinden, on tane kargo kutusu geldiğinden bahsetmişti ve ben çok korkmuştum açıkçası öyle bir durum olacak ve e, direkten ben de eksi de başlayacaklar diye. Fakat öyle bir durum olmadı. Tamamen bu şekilde bir bütün kargoda geldi tüm kitaplarım. Sitenin bir diğer beğendiğim özelliği ise bu şekilde kargonun boşta kalan yanlarına kraft kağıt koymalarıydı. Ya fakat bu şekilde yapmaktan ziyade e, bir plastik jelatinle de bağlayabilirlerdi. Kendi tercihleri, fakat yine de jelatine bağlamamalarına rağmen bu özelliği, bu detayı düşünmeleri benim hoşuma gitti açıkçası. Bu arada kargonun şurasında bir yırtık vardı. Yani jelatine bağlansa bence daha uygun, daha az hasarlı gelebilirdi. Bu arada hiç hasarlı yok yani, sadece bir tavsiye. Bilmiyorum beni izleyecek misiniz Amazon yöneticileri ama. İlk aldığım kitap Muhteşem Gatsby, on iki lira etiket fiyatı. Fakat ben yüzde elli indirimle sanırım altı liraya aldım diye hatırlıyorum. Zaten ben bu kitabı almak, okumak istiyordum. Çünkü bu sene Rory'nin okuma listesini gerçekten hatmetmeye karar verdim. Yani okuduğum kitapların o listede olmasına karar verdim. O yüzden çok güzel denk geldi ve aldım hemen. Bir sonraki aldığım kitapsa Beyaz Zambaklar Ülkesi'ndeydi. Beyaz Zambaklar Ülkesi'ndeyi zaten çok uzun zamandır almak istiyordum. Atatürk'ün tavsiye ettiği kitap olması gereğiyle zaten en başta.
Fakat bir türlü o indirime denk getiremiyordum ya da başka kitaplar indirime girince onu alıyordum. Bu kitabı da yüzde elli civar bir indirimde görünce almak istedim. Bir sonraki aldığım kitapsa Bağışlanan Terapi'ydi. Bu kitabın indirimi yok. Bu kitap hani normal klasik indirim şeklindeydi. E, baktım ben normalde alışverişlerimi kitap yurdundan yapıyorum. Kitap yurdunda mı daha uygun, Amazon'da mı daha uygun diye bakınca Amazon'da daha uygun olduğunu gördüm. Kendi dersim olan görüşme becerilerinde ek kitap olarak hocamız bunu önermişti. Ben de o yüzden almak istedim. Zaten favoriler videomda da göreceksiniz. Irvin Yalom'un kitaplarına devam etmek istediğimi söylemiştim. Bence çok güzel bir denk getirişi oldu. Arkadaşlar alışverişimin ya göz bebeği demek istemiyorum. Çünkü az sonra göstereceğim kitaplar da göz bebeği. Fakat bu kitap yani o kadar çok istiyordum ki, o kadar o kadar o kadar çok istiyordum ki. Ya bu kitabı ne kadar istediğimi, nasıl istediğimi anlatamam. Yani feminist kitaplıkta bu kitabı da gösteriyorlar zaten sürekli. Ve birinin yorumunda şunu duymuştum. Kızıma eğer bir kitap okutma şansım olsaydı o kitap bu kitap olurdu şeklinde. Çok fazla merak ediyorum. Gerçekten en kısa zamanda okuyacağım kitaplar arasında. Yani en kısa zamanda şu an bile başlamak istiyorum. Bir sonraki aldığım kitapsa Sokrates'in Savunması oldu. Aslında ben Platon'un Devleti'ni de istiyordum. Yanlışlıkla İdeal Devlet'e eklemişim. Fakat onun Farabi olduğunu anlayınca onu çıkarttım. Platon'un Devleti'ne baktığım zaman da indirimde değildi. Ben de neyse dedim ve koydum. Bir tık daha böyle felsefe, sosyoloji şekli okumalara ilerlemek istiyorum açıkçası. Zaten açık öğretimde de sosyoloji okumaya başladım. Ve felsefenin de hem sosyolojiyle hem de ana bölümüm olan psikolojiyle çok fazla alakası olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir tık daha aslında bu felsefe okumalara girmek istiyorum. O nedenle de aldım bu kitabı. Sonrasında da kendime düşünceleri aldım. Zaten benim bu yazarda küçük aforizmalar şeklinde bir kitabım vardı. Çok ince şekilde. Bu kitabı almamın nedeni ise Irvin Yalom'un günübirlik hayatlarındaki bir tane terapisinde bu kitabı önermesiydi. O zamandan beri aklımda bu kitap. Yani Ağustos'tan beri falan. Bir türlü denk gelmemişti. yüzde elli indirimde görünce dedim ki Selen kap. Arkadaşlar alışverişimin işte asıl göz bebeği kitapları olan İlyada ve Odessa. Gerçekten çok mutluyum. İlyada'yı sanırım yüzde elli indirimle, Odessa'yı da yüzde kırkla almış olmam lazım. Bu da demektir ki bu da on beş liraya falan aldım arkadaşlar. Bunu da on beş civar, on altı lira civar bir şeye aldım ve çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Ben Kirke okuduğum zamandan beri zaten ben mitoloji okumalarına girmek istiyordum. Çünkü yazarın Aşil'in Şarkısı kitabını okumak istiyordum. Ayrı olarak İthaki'de sonlarda çıkan bu kızların suskunluğunu okumak istiyordum. Zaten hani ilgim vardı mitolojiye fakat ben Kirke'yi okuduktan sonra daha bir arttı ve o kitapları okumadan önce İlyada ve Odessa'yı okumak istiyordum. Gerçekten mitolojiye uçsuz bucaksız bir diyar ve içine girmeyi o kadar çok istiyorum ki anlatamam size. Ve içine girmek için de asıl kitapların bu iki kitap olduğunu okuduk Ece ile birlikte. O yüzden ilk önce bu iki kitabı hatmetmeyi, sonrasında o kitapları almayı düşündüm. Nisa öyle bir anlatmıştı ki bir tane yorumunda Aşil'in şarkısını. Ben dedim ki hani okumayacağım, hani bunları almamıştım o zamanlar ve dedim ki hani Tamam neyse dedim, hani okuma ama sen yine de Ayşe'nin şarkısını oku demiştim. Çok güzel denk geldi. Bu alışverişe sevinenlerden bir tanesi de eminim ki Nisa oldu. Tüm aldığım kitaplar bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok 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 mutluyum. Kesinlikle al Selen bu sene dediğim kitapların dört tanesini almış bulundum. Ve bu kitaplar, aldığım kitaplarda kesinlikle bu sene oku Selen dediğim kitapların başında gelecek. Hepsini en kısa zamanda okumak istiyorum ve bir tık da mutluyum açıkçası bu tür okumalara geçtiğim için. Çünkü ben zamanımın geldiğini düşünüyordum açıkçası. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu alışverişin Reels'ını da çektim. Reels'ını Kitap Karavanı hesabında bulabilirsiniz Instagram'da. Aynı zamanda benden daha aktif haberleri, daha güncel haberleri de oradan alabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin bu kitaplara dair yorumunuz var mı? Lütfen, lütfen, lütfen aşağı yorumlarınızı çok fazla bekliyorum. Çünkü müthiş kitaplar aldığımı düşünüyorum ve sizin bu müthiş kitaplara dair fikrinizi çok merak ediyorum. Lütfen aşağı yorum yazmayı unutmayın. Kitaplara dair fikrinizi ya da okumak istiyor musunuz? Sizin de mi aklınızda var bu kitaplar? Bunları belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.